Antalya Gazipaşa'dayız. Yalan Dünya Mağarası'na geldik. Bilet ücretleri oldukça pahalı. Yani bir mağaraya 40 lira gibi bir ücret aldılar. Özel bir kuruma vermişler. Geldik bakalım içeride neler var. Gezip göreceğiz. Ne var burada?
Cebimde ucu ucuna yetecek bir para ve içimde
Mağaranın içinde enteresandır. Çok güzel bir mağara ama buna rağmen mağaranın içinde sadece biz varız. Yani gördüğüm en güzel, en düzgün mağaralardan bir tanesi. Sarkıtlar var tepelerinde, sular akıyor, kireç taşları var ama enteresandır. Mağarada sadece ve sadece biz varız şu an. Bakalım ilerlemeye devam ediyoruz.
umutlar. Bir çanta ve anılar koyuldum yola. Akdeniz merhaba. Tarlada, patikada, dağlarda başka bir tat var yollarda. Çok yorulmuş bir haldeydim, kendimi buldum aşkında. Bekler sahilde meltem, içimde fırtına. Yeniden ne sevebiliriz?
Mağaranın sonuna geldik. 450 metreye. Yalnız mağara 4,5 kilometre 5 kilometre uzunluğunda. İçeride oksijen olmadığı için ya da birileri gidip kaybolacağı için mağarayı burada kapatmışlar. Ama mağaranın uzunluğu normal 4,5 kilometre. Güzel bir mağaraydı. Gezdik. Yalnız dediğim gibi bir mağara olarak Ören yeri bunlar gibi 40 lira kişi başı ücret biraz pahalı geldi. Ama Gazipaşa'ya gelirseniz mutlaka görülmesi gereken bir yer.
Sahilde meltem, içimde fırtına. Yeniden de sevebiliriz.
Evet, Gazipaşa'da yine Kral Koyu'na geldik. Antik bir kent burası. Aşağıda yüzme alanı varmış. Bakalım şimdi inince orada yüzeceğiz. Tabi burada herhalde restorasyon çalışmaları var. Kazı çalışmaları devam ediyor. Burada eski antik bir kent varmış. Şimdi aşağı koya inelim ve yüzelim bakalım.
Kıyıdan köşeden gel, yatağını yorganını çiz.
Kral Koyu'na geldik. Hakikaten de kralın koyu. Yani kral buradan başka bir yerde yüzemez. Bembeyaz, tertemiz bir suyu var. Dalgasız, manzarası çok güzel. Şimdi ineceğiz aşağıda bu suyun tadını çıkaracağız.
Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel. Yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kapta gel. Bekler sahilde meltem içimde fırtına. Yeniden de sevebiliriz Akdeniz. Sensiz avare geçer.
Geldik. Yüzdük 1-2 saat gidiyoruz. Gerçekten de muhteşem bir yer. Yani Gazipaşa'ya gelirseniz mutlaka bu koya gelmenizi tavsiye ederim. Turkuaz bir suyu var. Çok berrak, çok temiz. Gerçekten de kralın denize gireceği bir koy. Bakalım şimdi rotamız bizi nereye götürecek.